Merhaba arkadaşlar. Şimdi memleketimizde Çıplak Baba ziyareti olarak bilinen bir yerdeyiz şu an. Ee, sabahleyin kaynanam, dayım ve çocuklarımla buraya geldik arkadaşlar. Çünkü e, bir tane dayımızın adağı vardı. Buraya sabah gelip kesmişler, bir hazırlamışlardı hatta. Biz de öğlen yemeğini burada yedik, lokmalarını tattık yedik. Ee, burası Çıplak Baba ziyareti diye biliniyor arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru bir merdiveni var. İniyorsunuz. En aşağıda da çeşme var arkadaşlar. Şimdi de elimi yüzümü yıkamaya gidiyorum. Bol ağacın, bol ağacın olduğu bir yer burası. Çok güzel bir yerde. Köylerin arasında bir yerde. Yani hiçbir köyün içinde değil. Köylerin arasında bir yerde konumlanmış. Ee, tarih bilgileri olarak da kendisi Hicaz'a gitmiş olan bir ağanın e, çalışanı e, şeydir. Onun dışında da bu konumlanmış olan, bu türbesinin konumlandığı yerde de dokuz gün savaşa katılmış olan bir kişi. E, değerli bir şahsiyet olarak biliniyor. Her yıl buraya kişiler kurban getiriyorlar. Eskiden aa, bizimkiler de annemgil de getirirdi. Bayağı geldiğimiz bir yerdir burası. Çok da severim. Sonbaharda daha çok geliniyor. Çünkü yazın bildiğiniz gibi işler çok oluyor. Yaz işleri bitince insanlar ancak sonbaharda ve kışın gelebiliyorlar. O yüzden biraz bu mevsimde yapraklar dökülmüş ve de e, dağınık e, şey düzensiz görünebiliyor ama e, bu mevsimde daha çok ziyaret edilen bir yerde yerdeyiz. E, dediğim çeşme de şurada arkadaşlar. Şurada görünüyor. E, buraya geldiğimizde muhakkak uğruyoruz bu çeşmeye. Elimizi yüzümüzü yıkıyoruz arkadaşlar. E, burada da dua ediliyor arkadaşlar. Evet, böyle göstermek istedim size. Büyük büyük ağaçlar var burada bu arada. Bizimkiler şu an yukarıdalar. Ee, ben de şimdi çıkacağım elimi yüzümü yıkadıktan sonra. E, lokmaları kabul olsun diyelim. E, çok güzel bir gün, güneşli bir gün. Hafta sonuna da denk getirmişler. Bayağı gelenler de olmuş. Çok güzel bir ortam var. E, tekrardan görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.